Ben onu saatlerce açamıyorum.
Şunu bir kere koy bak. Sen dedim annem.
Ceryanlar da yok.
Evet, her yerde, bizde de yok. 3 saate gelecek.
Heh.
Ondan sonra
Al. Heh, çok sağ ol.
Bodrum Belediyesi bitmedi. Arızası, kazısı bitmedi. Bu sefer o yok. O kadar.
Heh, böldürdü. Şey, iki kere çektim Aydın.
İki kere çektirdim.
Bak.
Anneme laf söylettirtmeyin bana dedim.
Heh.
Yani
İyi demiş.
yani ondan sonra
Ama bölelim koyalım şey böyle bütün.
böldüm.
Böldün de sonra bunlar birbirine yapışır.
Ha tamam, öyle yap.
Şey açalım.
Ondan sonra
Ha, iyi demişim.
bu
Değil mi Nigar?
geldi, beraber gittik.
O da tabii.
Bak benim bahçenin lime'ları temiz.
Ha. Aa, temiz mi?
Bunları
O zaman temizse buzdolabına koy.
buzdolabına, bunları suya dilim yapacaksın.
Koy ver. Ha biliyorum koy.
Kokulu, aromalı.
Birini koyayım ver, birini koyayım bardağıma.
Al. Koy incecik.
Ha.
Çok faydalı, çok.
Yıkanmış değil mi?
Yıkadım anne sen.
Evet evet çok faydalı. Dur şimdi bunları da atayım oraya.
Ondan sonra semizotu.
Heh. O buzluğu aç.
Ay İstanbul'a gideyim ben.
Niye?
Çok fenalık geldi bana.
<laughs> Ben ne yapayım?
Ay ne yapıyorsun?
Aydın'ı. Aydın, ben bu baklayı şeye vereceğim, o pişirsin. O demek ki